Herkese selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'daki 3. günüm ve şöyle aslında ben her gün vlog çekmek istemiştim. Ama <laughs> diyerekten konuya giriyorum. İlk gün geldiğimde Egemenlerin orada dövme yaptım ve Maltepe'ye gittim ve şöyle yani ben İstanbul'u çok fazla bilmediğimden dolayı neredeyse hiç bilmediğimden hatta Egemen sağ olsun geldi buraya kadar ve ben şu anda Cihangir'deyim, Eray'ın evindeyim. Ve apar topar gittik, hatta şöyle randevuya ben birazcık geç kaldım. Ama sıkıntı olmadı tabii. Her neyse. Şöyle o gün vlog çekmek için vaktim olmadı ve ben 2 tane dövme yapmıştım ve o esnada da sağ olsun <laughs> yine Egemen'in eline tutuşturdum ben kamerayı ve dedim ki çek. Hani belki içerisinden bir şeyler çıkar diye. Hani şu anda neler çektiğini bile izlemeye vaktim olmadı. Çünkü çok geç saatte oradan döndüm. Hatta kalmamı istediler. Ama maalesef pazar günü, yani dün oluyor. Dövmem olduğu için ve bu tarafta yapacağım için hani geri dönmek zorunda kaldım. Ve arkadaşlar gerçekten Cihangir'den Maltepe'ye gitmek ve ondan <laughs> sonra 2 tane dövme yapıp geri dönmek falan o kadar yorucuydu ki ve Eray dışarıdaydı. O yorgunluğuma <laughs> rağmen dışarıya çıktım onların yanına falan. O esnada da gerçekten yorgunluktan hani kamerayı alayım, bir şeyler çekeyim falan istedim ama olmadı. Ve neyse işte dün de İlaydacığım ve Eray'la birlikte kahvaltı ettik. Hatta onu çektim. Ama maalesef ki randevuya geç kalmamak için çok fazla hani konuşmalı bir şey olmadı. Ve şöyle aklımda herhangi bir kurgu yok. Nasıl bir şey paylaşacağıma dair bir şey toparlayamadım. Çünkü gelmeden önce çok farklı düşünüyordum. Ama burada gerçekten hem dövme yapıp hem de YouTube için bir içerik çıkarmaya <laughs> çalışmak çok çok zor. Ben de dedim ki yani hani sonuçta ben buraya dövme yapmaya geldim. Arada ufak ufak bir şeyler çeker ve sizlerle paylaşırım diye düşündüm. Yani kalkıp da hani çok fazla çekim yapamadım dediğim gibi. Ama en azından gittiğim stüdyolarda kısa kısa bir şeyler çektim. Sizinle onu paylaşırım ve İstanbul'da olan takipçilerim eğer tarzları da hoşunuza giderse o stüdyolarda dövme yaptırabilirsiniz açıkçası. Şu anda İzmir'e göre soğuk ya arkadaşlar, evet. Yani ilk geldiğim gün özellikle çok soğuktu. Bugün işte 2 Kasım olmuş ya. 2 Kasım ve bu öğlene kadar, hatta öğlene kadar değil ya, akşama kadar falan hava burada güzeldi. Hatta ben gelmeden önce dedim ki çok şanssızım, yağmur olacak diye, ama demek ki hava durumu doğru bilemedi. Ve şu anda henüz öyle bir haldır haldır yağmura yakalanmadım. Hatta ben ona tedbirli olaraktan yanımda bot, şemsiye, bir ton şeyle gelmiştim tabii. Ama şu anda güzel. Sonra hani gerçekten buraya gelebilmem çok büyük bir mucize gibi. Dakikalar kala falan kardeşim taksi buldu ve sağ olsun yani hani beni son dakikada taksi gerçekten yetiştirdi. Tabii başıma gelmeyen kalmadı işte. Önce bir deprem ve Covid'den dolayı şu anda sadece içeriye işte küçük çanta vesaire sokabildiğinizden dolayı ben dövme malzemelerimi valizime sokmak zorunda kaldım. O yüzden de valizim dayanamadı ve fermuarını böyle kapattığında bir kısmı açıkta kalıyor. Ben de bunu söyledim ve hani o yüzden açılabilir, ne olursa yani hani bir şey olmasın diye komple böyle valizi bantlayarak geldim. <laughs> Bilmiyorum, her şey başıma geliyor. Ama şu anlık bence çok tatlı geçiyor. Cihangir'i çok sevdim. Burada olmak da bence güzel.
The next day.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda çok saçma bir şekilde biliyorum çok komik bir açılış yapıyorum. Çünkü geç kaldım. Hatta <laughs> şu anda bunu konuşarak sanırım daha da geç kalıyorum. Bir arkadaşım dövme yapacak. Ve saat bana 12.30'da dedi. Ve saat şu an 12.30 daha artık böyle konuma baka baka falan gideceğim. Yani daha önce de gitmediğimden dolayı. <laughs> Şu anda daha fazla uzun uzun konuşamayacağım. Bakalım nasıl bir dövme olacak. Çok tatlış. Tersten çok tatlı gözüküyor ama düzden bilmiyorum.
Merak ettim. Bacağın, kolun bacağın kırılacak. Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Olmaz bir şey.
4 moments later.
Kalça çıkığı falan olmuş olabilirim ben. <laughs>
Beğendin mi ya?
Ben beğendim, sen?
Ben de beğendim. Sen beğen ama. Ben çok kör oldum şu anda biraz.
Ya çok tatlı duruyor ama gerçekten. Merhaba arkadaşlar, şu anda eve geldim ve Hakan dövmeyi yaptı ama size göstermek istiyorum. Çok tatlı oldu ama şöyle de bir şey var, üstüne suprasorp kapattık ve o yüzden bilmiyorum, şu anda bakıyorum ne kadar <laughs> anlaşılır diye ama belki anlaşılır ya. Bir dakika göstermeye çalışacağım. Şöyle üstünde suprasorp var. Bilmeyenleriniz olabilir. Bunu kapatıp, yani her dövmecinin tercihi değil fakat Hakan kullanıyormuş. Ben mesela dövmelerimde maalesef kullanamıyorum. Çünkü benim dövmelerim büyük olduğundan dolayı içerisinde fazla kan ve bu, nasıl anlatabilirim size, dövme iyileşme esnasında vücudun salgılamış olduğu sıvı çok fazla birikiyor ve o yüzden de büyük dövmelerde birazcık sıkıntı olabiliyor. Ama yurt dışında kullananlar var. Neyse, daha fazla uzatmadan çok tatlış bir Alice'teki tavşanım oldu. Tekrardan kendisine teşekkür ederim. Ya boynumdaki dövmeden sonra gerçekten boyun acılı ya. <laughs> Bacağımdaki dövme hiç acımadı diyebilirim. Yani hiç yalansız söylüyorum. Tabii acı eşiğim yüksek ama ki aynı bölgenin üzerinde de bu tarz dövmelerde sürekli bir işlem yaptığından dolayı tahriş oluyor. Evet, çok azıcık acıyor ama çok dövmeye göre acısız olduğunu söyleyebilirim. Sürekli dövmeye bakıyorum çünkü çok hoşuma gitti. Tekrardan ellerine sağlık. Son kez dövmemi göstereyim. Şöyle üstündeki suprasorptan çok belli olmuyor olabilir ama ben sevdim.